Evet sevgili arkadaşlar, şöyle bir parolamız vardı. Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, bol güneşler. Evet arkadaşlar, bu dersimizde serbest düşme, aşağı düşey atış, yukarı düşey atışla ilgili sorular çözelim. Bir cisim seksen metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre cismin serbest bırakıldıktan üç saniye sonra yerden yüksekliği ve hızı. Şimdi hızı zaten direkt nedir kardeşim? V eşittir G çarpı T. G'yi on al demiş. T'yi üç vermiş. Ne oldu kardeşim? otuz. Hemen şunları eledim. Eledim. Yerden yüksekliği. E şimdi önce heh, seksen metre yüksekten bırakılmış. üç saniyede almış olduğu yol H eşittir bir bölü iki G T kare. Yani beş T kare. Nereden geldi? G yerine on yazarsam. Evet. beş çarpı üçün karesi kırk beş. Ya da şöyle alabilirim. beş, on beş, yirmi beş. beş, on beş, yirmi beş. Topladım, ne oldu şurası? Ne kadar yol almış oldu? kırk beş. O halde toplam yerden yüksekliğimiz seksen olacağı için seksenden kırk beş çıkarttım, ne kaldı? otuz beş. O halde cevabımız Bursa diyoruz. Tabi burada H yüksekliğini bulmanın yollarından biri de neydi? H eşittir her zaman ortalama hız çarpı zaman. Şimdi serbest bıraktım. İlk hızım sıfır. Son hızım ne? otuz. H eşittir. Ortalama hızımız neydi? V bir artı V iki bölü iki çarpı T. İlk sıfır, sıfır artı otuz, otuz bölü iki çarpı T üç. Ne oldu bu kardeşim? Ee, kırk beş. Evet, yani bu şekilde de bulabilirim. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bir kulenin tepesine serbest bırakılan noktasal bir cisim yere kırk metre bölü saniyelik hızla çarpıyor. Kulenin yüksekliği nedir? Şimdi bunu bulmak için efendim V kare eşittir iki G H'ı kullanabilirsin. H eşittir V kare bölü iki G. Bir yapalım. Bunu da görmüş olalım. V kare dördün karesi on altı, yani kırk çarpı kırk ya da bin altı yüz diyebilirim ama kırkın karesi değil mi? Sadeleşeceği için demiyorum.
V kare bölü iki G. iki çarpı on. Yani şu şöyle sadeleşti mi? Sadeleşti. Şurası ne kaldı kardeşim? iki. Yani seksen. He, bu yere ikinci yol kırk ile çarpmış. E, G çarpı T. G ne? on. Demek ki T ne? dört. dört saniyede. H eşittir. Biraz önce ne dedim? Ortalama hız çarpı zaman. İlk hızımız sıfır. Son hızımız kırk. Bölü iki çarpı dört. Sadeleştir. seksen. Ya da T'yi bulduktan sonra işte dört saniye H eşittir beş T kare. beş çarpı on altı seksen. Görüldüğü gibi.
Ben şeyden de buldum. Ee, kırktan beş çıkardım. O son hıza beş ekleme olayından.
Heh. Çok güzel, çok güzel. kırk ile çarpıyormuş. Evet. Yani otuz beş, sonra yirmi beş, on beş ve beş.
Hı hı.
Tersi. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş.
Evet.
Evet, bu şekilde de bulunabilir. Güzel. Evet, demek ki böyle kafayı yordukça bir şeyler buluyoruz. Şimdi güzel kardeşim, T bir bölü T iki oranı nedir? T iki anında yere çarpıyor. dört H. E şimdi bak bir, üç değil mi? bir, üç, beş. O zaman burayı T bir demiş. Buraya T iki demiş. Ha, L anında T bir anında L'den geçiyor. T iki anında buraya çarpıyor. O zaman bir, iki, üç saniye. Buradan buraya geliş ise bir, iki.
Hı hı.
O zaman ne oldu? iki bölü üç. Soruyu çok dikkatli okumak lazım. Eğer mesela şöyle deseydi işte K'dan L'ye T bir, L'den yere T iki. O zaman iki bölü bir olurdu. Değil mi?
Hı hı.
Ama bizden ne diyor? Diyor ki T iki anında yere çarpıyor. O zaman şuradan total süreyi almam lazım. Evet. Görüldüğü gibi Ceyhan'a devam diyoruz. Evet. Burada bazı soruları çözelim. Bazılarını geçelim. Çünkü benzer sorulara gerek yok. Evet. Şimdi kardeşim H bir bölü H iki. T eşittir üçüncü saniye anında L düzeyinden geçiyor ve nereye çarpıyor? kırk saniyede buraya çarpıyor. O zaman üç saniyede buraya çarpıyorsa beş, on beş, yirmi beş. beş, on beş, yirmi beş. Burası kaç? otuz beş. Bir saniyede. Bak şurada otuzla geçiyor.
Evet.
kırkla. Bir saniye.
O zaman bizde ne soruyor? H bir. Topladım kırk.
kırk beş. H bir kırk beş.
Heh, kırk beş. Burası da otuz beş. kırk beşe otuz beş görüldüğü gibi Denizli. Evet. Şimdi tabi başka yollarımız var mı? Var. Mesela ne? Kardeşim üçüncü üç saniye buraya geliyorsa, değil mi? beş t kare. beş çarpı üçün karesi kırk beş.
Hı hı.
Tamamı beş çarpı dördün karesi on altı çarpı beş seksen.
seksen.
Buraya ne kaldı? otuz beş. Yani yol var. Gidersen. Ben var seversen. Adam güzel söylemiş yani. X, Y cisimler seksen metre yükseklikte tutulurken X serbest bırakılıyor. X cismi serbest bırakıldıktan bir saniye sonra Y serbest bırakılıyor. X cismi yere çarptığında Y'nin yerden yüksekliği ne? X cismi kardeşim. X cismi seksen metre yolu alacak mı?
Hı hı.
beş, on beş, yirmi beş, otuz beşten de gidebilirsin. dört saniye. Ya da beş T kareden on altı T eşittir dört saniye. Doğru mu?
Evet.
Ha, bu dört saniyede buraya geldi. Bu bir saniye sonra bıraktığı için üç saniyede olacak mı?
Evet.
üç saniyede beş, on beş, yirmi beş. beş, on beş, yirmi beş. Yani kırk beş mi?
Hı hı.
Geriye ne kaldı?
otuz beş.
Yani biraz bak benzer. Benziyor. Şuna bir bakalım. Bu biraz köklü möklü bir şeyler var gibi. Şimdi şöyle baktığımızda bu bir birim değil mi? bir. Bu ise bir, üç. Bak. iki saniye. Bu bir saniyede, bu iki saniyede. bir, üç yolunu almış. Burayı bir saniyede, burayı bir saniyede, iki saniyede. O halde bu V hızıyla çarparsa bu da iki V hızıyla iki T sürede çarpar. Burada T ise her bir aralığı T'dir. Evet. Yani bu mesela formülü kullanmadan, formülü kullanırsan buraya mesela adam der ki bir eşittir. H eşittir bir bölü G T kare. bir eşittir T kare. E burası dört. dört eşittir T ikinin karesi. Her iki tarafı böldüğümüzde içler dışlar çarpımı yaptığımızda T ikinin karesi eşittir dört T kare. Buradan T iki eşittir iki T. Ama buna da gerek yok yani.
Hı hı.
Evet.
bir, üç. Ha, eğer şöyle bir şey olsaydı. Mesela burası direkt böyle pratik olmasaydı, üç olmasaydı, iki olsaydı o zaman bunun formülden yapacaktım. T kareden H eşittir T kare. Şimdi bir bölü G T kare ya, bir bölü G'ler sadeleşiyor. Ondan dolayı onları yazmıyorum. Evet. Limit hızla ilgili soru çözelim. Anlattık konuyu. Diyor ki yukarıdakilerin hangilerinde cisim limit hızla hareket etmektedir? Yere doğru hızlanarak, e, hızlanıyormuş. Limit hızda bir kere sabit olacak.
Hı hı.
Biri ele. Yere doğru sabit hızla düşen, evet sabit hızla. Yatay yolda sabit hızla hareket eden bir cisim. Şimdi bu yatay yolda sabit hızla hareket eden bir cismin limit hızla ne ilgisi var? Bence yok. Evet. Biz bu limit hızı değil mi? Hava ortamında konuştuk.
Evet.
Ondan dolayı ondan bir ilgisi yok. Evet, bakalım şöyle yakışıklı bir iki şekil. Hava direncinin önemsenmediği ortamda koni biçimindeki bir cisim şekil birdeki konumda tutulurken serbest düşmeye bırakılıyor. Cisim ve limit hızına ulaşıyor ve limit hıza ulaştığında cisme etkiden sürtünme kuvveti F S oluyor. Şimdi soruya gelelim. Aynı cisim aynı yükseklikten şekildeki gibi tutulurken serbest bırakılırsa V ile F S değerleri ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi bu durumda cisme etkiden sürtünme kuvveti daha büyük olur değil mi?
Evet.
Heh. Sürtünme kuvveti daha büyükse o zaman bu hıza ulaşamaz. Bu hıza ulaşamaz. Yani ulaştığı hız ne yapar? Azalır.
Evet.
Ulaştığı hız azalır. Peki sürtünme kuvveti ulaştığı hız azaldığına göre daha büyük bir sürtünme kuvveti uygulanmış olmalı ki, değil mi?
Hı hı.
Hani çok matematiğe girmeyelim diye söylüyorum. Yani azalır, artar olması gerek. Bakalım azalır değişmez mi F S? Bir bakıyorum. Evet, soruyu ben biraz ya eksik anladım ya bu biraz eksik vermiş. Yani limit hıza tabii ki ulaştığında sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu için değişmez. Ben burada henüz daha limit hıza ulaşmadığını düşünüyorum. Ondan dolayı öyle bir soruda da biraz sanki o konuda bir sıkıntı var gibi. Cisim ve limit hıza ulaşıyor ve limit hıza ulaştığı anda, evet, limit hıza ulaştığı anda dediği için burayı dikkate almış olmam gerekiyordu. Evet, limit hıza ulaştığı anda sürtünme kuvveti yine cismin ağırlığı olan M G'ye eşit olacaktır.
Limit hızda sürtünme kuvveti ya da direnç kuvveti neye eşit? Ağırlığa eşit. Evet, orayı kaçırmışız. Şimdi kütleler sırasıyla M, M, iki M olan X, Y, Z kürelerinin yarıçapları sırasıyla R, iki R, iki R. Bu cisimler yeterince yüksek bir noktadan serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin ulaşabilecekleri limit hızlar arasındaki ilişki nedir? Evet, şöyle. Evet, öncelikle bu cisimlere etki eden direnç kuvveti K A V kare eşittir M G. Burada K'lar aynı, G'ler de aynı. O zaman V kare, yani burada limit hızın karesi ve limitin karesi eşittir M bölü A ya da kök M bölü A gibi düşünebiliriz. Şimdi tamam. X, Y, Z kütleleri ne? M, M, iki M. A dediğimiz buradaki en büyük kesit alanı zaten kürenin yarıçapı. Kesit alanımız şu. Pi r kare. Pi r kare. Yani pi sabit olduğu için r kare ile doğru orantılı. Evet, r kareye a dersem iki r'nin karesi dört a. iki r'nin karesi dört a. O halde bize ne gerekli? M bölü a. M bölü a'sı bunun bir ise buna v dersem M bölü dört a V bölü dört gibi. Bu da iki bölü dört bir bölü iki. Yani V bölü iki. Tabi bunların hani karekökü olmalı da önemli değil. Zaten karekök bu büyükse karekökünü de alsak yine büyüktür yani. Küçükse yine küçüktür. O halde ne diyoruz kardeşim? Kim bu? V. Kimin hızı X'in. O zaman V X büyüktür. V Z büyüktür. V Y yani C. Evet, güzel soru. Evet, dördüncü soru. Sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda X demir bilyesi ile Y kuş tüyü aynı anda serbest bırakılır. Sürtünme önemsenmiyor. E, her ikisinin de ivmesi G. Sürtünme yoksa ama önemsenmiş, pardon. Önemsendiği o zaman olmadı. Eğer sürtünmeler önemsenmeseydi ikisi de aynı anda yere düşecekti. Ama sürtünme var. X ve Y'nin yere düşme sürelerinin aynı olma ihtimali imkansız. X'e etkeden sürtünme kuvveti Y'ye etkeden sürtünme kuvvetinden küçüktür. X'in yere çarpma hızı Y'ninkinden büyüktür. Kesinlikle doğru. Şimdi bir kere biri eledim.
X'e etkeden sürtünme kuvveti Y'ye etkeden sürtünme kuvvetinden küçüktür. Şimdi bunların yüzey alanlarıyla ilgili vesaireyle ilgili kesin bir şey biliyor muyum? Yok. Ha. Burada hani şekil olarak baktığımızda işte efendime söyleyeyim tüy daha büyük gibi gözüküyor. O zaman buna etkiden sürtünme kuvveti daha büyük diyebilirim ama bir de kesinlikle demiş. Evet. X'in yere çarpma hızı Y'ninkinden büyüktür. X'in yere çarpma hızı Y'ninkinden büyüktür. Evet, enteresan bir şey. Şimdi cisimlerin yüzey alanlarını kesinlikle bilemediğim için, K'ları da kesinlikle bilemediğim için buna kesin bir şey diyemiyorum. X'in yere çarpma hızı Y'ninkinden büyüktür. Demir bilyenin bunun yoğunluğu bundan büyük olduğu için, yani mesela diyelim aynı kütlede olsun olmasın önemli değil. Bunun mesela aynı kütlede alsan hacmi daha küçük olur.
Hı hı.
Önemli değil. Önemli olan bunun yüzey alanı artsa bile hacmi öz kütlesi büyük olduğu için kütlesi hacminden daha çok artar. Yüzey alanından daha çok artar. Bundan dolayı demirin yere çarpma hızı tüyünkinden büyük olur. Ve dolayısıyla Ceyhan biraz enteresan bir soru. Evet. Sürtünmeli ortamlarda işte kütle de önemli, her şey önemli. Şimdi buraya bakalım. Cisme etkiden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü T bir anında, F bir T iki anında, F iki T üç anında, F üç. Şimdi zaten T iki anında limit hıza ulaşmış mı? Sürtünme kuvveti neye eşit? M G'ye. E burada zaten limit hızla gidiyor. Artık değişmez.
Hı hı.
T iki ile T üç anında eşit olacak. Yani F iki ile F üç eşit olmalı ama hepsi eşit olmayacak. Zaten burada hızı biraz daha küçük değil mi? Henüz limit hıza gelmemiş. İşte burada sürtünme kuvveti henüz M G ağırlığından küçük. Cisim ne yapıyor? Hızlanıyor. O halde cevabımız Ceyhan. Ha, yok pardon. F bir. He he he. Burada ne yapıyor ya bu cisim? iki V'den geliyor. Hızı daha büyük. Hızı daha büyük olduğu için sürtünme kuvveti daha büyük. Pardon. Ben şöyle kafam buraya gitti. Evet. Kafa biraz oruç oruç dağılmaya mı başladı? Ne oldu? Evet, bir de şuna bakalım bu mevzuyla ilgili. Sonra konuyu değiştirelim. Şimdi ne diyor? Paraşütçünün toplam kütlesi altmış kilogram olduğuna göre T bir anında paraşütçüye etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Bak kardeşim, şurada limit hıza ulaştı mı?
Evet.
Nereden anladım? Hız sabit olduğu için.
Hı hı.
O zaman burada etki eden sürtünme kuvveti ya da direnç kuvveti genel olarak K A V kareydi değil mi?
Hı hı.
ikinin karesi dört.
Hı hı.
Burada etki eden dört F'lik bir kuvvet, direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit. Yani altı yüz Newton. Burada cisme etki eden direnç kuvveti K A V kare. Bak ikinin karesi dört. birin karesi bir. Yani dört V kareye dört F dedim. V kareye ne derim? F derim. E peki buradan F'i çek. F neye eşit? yüz elli değil mi? altı yüz bölü dört. yüz elli Newton. Yani Bursa. Evet. Yani olabilecek en fazla matematiksel zorlama bu olur diye düşünüyorum. Evet. Aşağı düşey atış hareketlerine başlayalım. Cisim yere elli metre bölü saniye hızla çarptığına göre H nedir? Şimdi anam babam dedik ki her zaman bunu ortalama hızdan bulabilirsin. H eşittir V bir artı V iki bölü iki çarpı T diyeceğim. Peki T'yi nasıl bulacağım? Hız yirmiden elliye gelmiş. Ne kadar değişmiş? Delta V otuz. E delta V işte G çarpı T'ydi. G ne? on. T ne?
üç.
Buradan üç. A buraya üç yazdım. Ne oldu kardeşim? Burası yetmiş mi?
yüz beş oluyor galiba.
Evet. otuz beş çarpı iki. O da yüz beş metre. Yani başka bir formüle gitmeye gerek yok. Şöyle bir yol da var. Evet, bunları unutma. H eşittir V bir artı V iki bölü iki çarpı T. Hız değişimi delta V eşittir G çarpı T. Nasıl bir yol var? yirmi ile altmışsan normalde serbest bıraktığında beş on beş diye gidiyordun değil mi? Herhangi bir hızla atmışsan işte burada pratik şu. İlk hızına beş ekle. yirmi beş. Şimdi buradan üç saniye olmalı değil mi? yirmiden elliye üç saniye. yirmi beş, otuz beş ve kırk beş. Yani önce beş ekliyorum. yirmiye beş ekle. Sonra on ekle. on ekle. Evet. Toplayalım. altmış, yetmiş, otuz beş daha yüz beş. Ya da otuz beş çarpı üç yüz beş.
Hı hı.
Değil mi? Ardışık. Aritmetik dizi ya.
Evet. X cismi yere çarptığı anda Y cismi yerden yüksekliği nedir? He, X cismi yere kırk metre bölü saniye hızla çarpıyormuş. kırk. yirmi ile attım, kırk ile çarptı. Kaç saniye? yirmiden kırka hız değişimi ne? yirmi.
Evet.
Her saniye on artacak. Değil mi? Heh, iki saniye. Tamam. yirmi beş, otuz beş. Bak. Hiç formüle gerek yok. Demek ki buranın yüksekliği yirmi beş, otuz beş, altmış mı?
Evet.
altmış. Tamam. Şimdi bu da iki saniyede iki saniyede aldığı yolu bulmak için ilk hızına ne yapıyorum? beş ekliyorum. beş ekledim. on beş. on ekledim.
yirmi beş.
yirmi beş. Şimdi o zaman buranın tamamı ne oldu?
kırk.
kırk oldu. Peki.
Yerden yüksekliği yirmi.
Heh. Bak hiç formül kullanmadan soruları bu şekilde çözebilirim. Evet. Şöyle biraz devam. Sürtünmesiz bir ortamda X cismi yerden kırk beş metre yükseklikten serbest bırakıldığında Y de V sıfır ilk hızı ile düşey aşağı doğru fırlatılıyor. Cisimler aynı anda yere çarptığına göre V sıfır hızı nedir? Şimdi anam babam bu kırk beşten atıldığına göre beş, on beş, yirmi beş, üç saniye mi?
Hı hı.
beş, on beş, yirmi beş. Bak böyle bulabilirim. E bu da üç saniyede ne kadar yol alması gerekiyor?
yetmiş beş.
yetmiş beş. yetmiş beş. Güzel. Ve sıfıra beş ekle. Ve sıfır artı beş. Sonra on ekle. Ve sıfır artı on beş. Sonra on ekle. Ve sıfır artı yirmi beş.
Hı hı.
Neye eşit olacakmış? yetmiş beşe. O zaman üç ve sıfır artı şurası kırk, kırk beş mi? üç ve sıfır artı kırk beş eşittir yetmiş beş. O zaman bunu buraya atarsan otuz mu?
Evet. Ve sıfır, on.
Ve sıfır eşittir on. Herhangi bir formül kullanmadan. Şimdi bunu şöyle de çözebilirsin. Bak. Anam babam. Eğer şunu buldum değil mi? üç saniye. T eşittir üç. Bu cismin o zaman yere çarpma hızı V sıfır artı G çarpı T on çarpı üç otuz değil mi? üç saniyede otuz kazanacak.
Evet.
Buradaki H yetmiş beş ortalama hız çarpı zaman. Ortalama hızımız ne? V sıfır artı V. Yani V sıfır artı V sıfır artı otuz.
iki ve sıfır artı otuz bölü iki çarpı kaç saniyeydi? üç. Şimdi şöyle bir sadeleştirme yaparsan üçe böl bir, üçe böl yirmi beş, çarp buradan elli, otuz çıkar yirmi, iki ve sıfır yirmi ise ve sıfır on diyoruz.
elli.
Evet sevgili dostlar, dersimizin son sorusuna geçmiş oluyoruz. Yerden h kadar yüksekten düşey aşağı doğru fırlatılan bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Yere çarpma hızının büyüklüğü V olduğuna göre h ve V değerleri nedir? Şimdi güzel insan, bu cisim onla atılmış değil mi? Buradaki eksi on sadece yön belirtiyor. Ona dikkat et. Fazla oradaki ona takma. Evet, şunu aldım. E bu cismin hızı dört saniyede kırk artmayacak mı? O zaman ne oldu?
Evet.
Eksi elli oldu. Yani ona kırk ekle elli. Sadece oradaki eksi. Yani bak burada bile verilmiş. Hızının büyüklüğü elli olacak. O zaman h dediğin sen şuranın alanıdır. İşte ortalama hız çarpı zaman. İlk hızımız on, son hızımız elli bölü iki çarpı t yani dört. Sadeleştirdiğimiz zaman şurada anam babam iki kaldı. altmış çarpı iki yüz yirmi. Evet, yüz yirmiye görüldüğü gibi Edirne şıkkında var. Evet, bakıyoruz. Edirne yüz yirmiye elli diyoruz. Herkese hayırlı günler diliyoruz.